Hah, ne demek boş kağıt verdim? Hiç mi bir şey yazmadın Cansu?
Yazdım. Kafamın içinde ne varsa yazdım. Koskocaman bir boşluk yani.
Böyle olacağını biliyordum ben.
Yeter Armağan, üstüne gitme.
Hayır, gideceğim. Çünkü bu hikayenin sonunu biliyorum ben.
Ya ne varmış sonunda?
Okul bitmeyecek, sen Mustafa ile evleneceksin, hemen çoluk çocuğa karışacaksın.
Ne var bunda? Felaket senaryosuymuş gibi anlatmasana.
Evin, kocan, çocukların ve yanında bolca mutsuzluğunla karşımıza çıktığında pişman olmayacak mısın?
Hayır, Mustafa ile mutlu olabilirim ben. Tamam mı?
Taze çay var. Okuma yazmam yok benim. İstedim, kız çocuk okumaz dediler. Hemen evlendirdiler. 5 çocuk ettim. Sonra kocam öldü. Uşakları koca tarafım aldı. Beni de yolladılar yine baba evine. Dul kadın dediğin 2 kat eksikli. Daha bir eğildi boynum. Okusaydım ya, hiç evlenmezdim. Kadın dediğin zaten adamdan sayılmaz. Bir de yanında mesleği yoksa, uy, iyice erkeğin oyuncağı. Erkek ondan sonra ister atar, ister satar, ister kandırır. Kalmaz beş paralık değeri. Söyleyin o, evlenmesin. Okusun önce. Kendine sahip çıkamayan kadın başkasından sahiplik aranır çünkü.
İyi de nasıl yapacağız? Bizi dinlemiyor ki.
Kadın kısmı dinlemez. Hayal kurar. Gösterin o. 5 yıl sonra ne olacaksa onun hayalini gösterin o.
Cansu, kızma bize. Sadece Raca kurulamayacak diye üzüldük biraz.
Raca da ne?
Okul bitince dördümüz mühendislik şirketi kuracaktık ya, işte o, adı Raca.
Neden Raca? Şirketi Hindistan'da mı kuruyoruz?
Hayır, Rüya, Ayten, Cansu, Armağan'ın baş harfleri.
Oo, çok sıradan.
Aman.
İyi, sen koy adını.
Acar olsun. Armağan, Cansu, Ayten ve Rüya.
Şöyle kocaman bir toplantı salonumuz olsun. Müşterilerimizi orada kabul edelim.
Evet beyler. Birinci dosya arıtma tesisi projesi. İkinci dosya bataklık ıslahı projesi.
Nasıl buldunuz?
Henüz incelemedik.
Tayyörümden söz ediyorum.
<clears throat> Ayten biraz daha ciddi olamaz mısın? <laughs>
Ben gayet ciddiyim Armağan. Tayyöre dünyanın parasını vermişim. Adamlar başlarını kaldırıp bakmıyorlar bile.
Pekala, pekala. Baştan alalım. Evet beyler. Birinci dosya arıtma tesisi projesi. İkinci dosya bataklık ıslahı projesi.
Ayten Hanım bu ne şık bir tayyör böyle. Çok güzelsiniz.
Mersi. Projelendirme aşamasında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır yok.
Evet var. Beni unuttunuz.
Hayır, unutmadık.
Ben niye yokum o zaman?
<clears throat> Rüya Hanım. Her zamanki gibi uyuyakaldın da ondan.
Saat çalmamış. Hoş çalsa da duymazdım.
<clears throat>
Fabrikanın baca filtresi için inanılmaz bir renk armonisi buldum. Sisli mavi üzerine pembe puantiyeler.
Biraz garip olmaz mı sisli mavi üzerine pembe puantiyeler? Biz gübre fabrikasıyız da.
Çok romantik olacak. Görenler bunun bir düş fabrikası olduğunu zannedecekler.
Peki, kabul. Maliyet analizini görebilir miyiz?
Maliyet analizini Cansu Hanım hazırlayacaktı ama...
Nerede kendisi?
Neredeyim kendim?
Biraz geciktin.
Peki de niye?
Geciktin çünkü...
<laughs> Geciktim çünkü ufaklık ateşlendi akşam. Mustafa işe erken gideceği için ben bekledim. Sabaha kadar uyumadım, bakıcı da kaçtı. Buraya getirmek zorunda kaldım, kusura bakmayın.
Hasta mı oldun sen?
Maliyet analizini çıkar hemen. Adamlar epey beklediler.
Aa, tamam. <laughs> Hoş geldiniz. Ay Rüya, tuvalete götürebilir misin? Ortalığı batırmasın.
Bu ne?
Sağ ol canım. Aa, pardon. <laughs> Buldum. İşte burada. Buyurun.
Bu da ne?
Ketçap. <laughs> Ufaklık hamburgerini yiyememişti de çantaya atıvermişim. <laughs>
Bu ne ciddiyetsizlik? Böyle bir firmayla kesinlikle çalışamayız. İyi günler.
Ama bakın ama...
Oh!
Ah!
Cansu neyin var?
Oh!
Üzüntüden erken doğum başladı galiba. Mustafa'yı arayalım.
Ay! Hayır, iyiyim. Ne demek istediğinizi anladım.
Oturmak ister misin? Gel. Sonra Asiye, şimdi toplantıdayız.
Heh, ben alayım. Toplantı bitti. Yarınki vizeye çalışmıyor muyuz?